Herkese merhabalar. Bugün Passat'ın incelemesindeyim. 1.6 TDI Elegance paket. Aracın incelemesine geçelim hemen. Panjurumuz krom. Park sensörümüz bulunmakta ve LED matrix farlarımız var. Sis farımız şu şekilde. Aracın size fiyatını göstereyim hemen. 1.6 TDI Elegance paket DSG fiyatı bu. Aracı gösterelim hemen. Jantımız şu şekilde Continental. Sinyalimiz burada. Dıştan gösterelim hemen. Arkası. Şurada bir Passat yazımız var ve egzoz çıkışımız var. Egzozumuz. Bagajı açalım. Bagajımız şu şekilde. Buradan koltuk yatırma ayarımız var. Ayracımız var şu şekilde. Burada da ayracımız var ve 12 volt çıkışımız şurada. Burada tutacaklarımız var. Altına baktığımızda stepnemiz yarım boy. Bagajımız elektrikli. Şu şekilde gösterirsem. Aracın etrafını dolanalım. Evet, burada bir mazot dolum yeri ve AdBlue'umuz var. Şu şekilde. Camın etrafına krom çıtalar bulunmakta. Kapının altında da var. Ve isterseniz aracın içini incelemeye başlayalım. Aracın kapı içinde burada bir tahta kaplamamız var. Tahta böyle ahşap görünüm. Burada kapı kilit ayarlarımız var. 4 camımız otomatik ve katlanma fonksiyonu var. Bagajımız buradan açıyoruz. Hoparlörümüz şu şekilde. Burada bir gözümüz var ve içi kaplı. Şuraya geçersek elektrikli ve hafızalı koltuğumuz var. 2 adet bulunmakta şu şekilde. Burada far ayarını yapabildiğimiz bir alanımız var. Arka sis ve ön sis. Şöyle bir gözümüz var ve içi kaplı. Aracın içine oturursam ve geçersin. Pardon. Direksiyonumuz çok güzel olmuş yeni ile birlikte. Burada hız sabitleyici ayarını yapabildiğimiz bir alan var. Ve buradan da radyo ayarlarını yapabildiğimiz bir alan var. Burada her zaman gibi herkesin bildiği Volkswagen vites topuzu, elektrikli park frenimiz ve auto hold'umuz var. Şu şekilde bardaklığımız var ve açılıp kapanabiliyor.
Kolçağımız şu şekilde. İçinde USB'liği de var. Maalesef evet, burası karanlık, kusura bakmayın. Torpidomuzun aynı şekilde burada da bir ahşap detayımız var ve burası yumuşak. Buradaki saati maalesef kaybettiler ve millet gerçekten kızdı buna. Şu şekilde torpidomuz, tekrar açayım. Yavaş kapanmayla kapanmama arasındaydı. Şöyle bir gözümüz var ve içinde de led farımız var. Burada da klima ayarlarını yapabildiğimiz bir alan var. Dilerseniz aracın arkasına geçelim. Aracın arkasına geçersek şurada bir kırmızı ledimiz var. Burada şurası kol koyduğumuz yer, böyle hafiften deri. Aynı şekilde burası da böyle bir dikişlerimiz var. Kapı tutacağımız bu şekilde. Burada hoparlörümüz var. Gözümüzün içi kaplı. Arka koltukları şu şekilde. Şu şaft tüneli kocaman maalesef. İçine geçelim. Arka koltuğun arkasında şu şekilde bir gözümüz var ve kalorifer ayarlarını yapabildiğimiz şu şekilde. Buradan ayarlarımızı yapabildiğimiz yerler var. Burada da Type-C giriş bulunmakta ve 12 volt çakmaklık çıkışı bulunmakta. Aracın arkasından öne görünüş şu şekilde. Ve sunroof, cam tavan gerçekten iç açıyor, yani çok ferahlatıyor. Burada da bir kolçağımız var. İçinde iki adet bardaklık bulunmakta. Ve arkaya erişim de burada. Bagaja erişim şu şekilde. Volkswagen Passat'ın incelemesinden bu kadar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.